Kuma'nın son bölümleri öyle bir noktaya geldi ki, izleyiciler adeta ekrana kilitlenmiş halde, nefeslerini tutarak bir sonraki sahnede ne olacağını tahmin etmeye çalışırken, her şey bir kurşunun gölgesinde şekillenmeye başladı. Çünkü Emir ve Karan, geçmişten gelen kinlerin, yılların bitmek bilmeyen hesaplaşmalarının ağırlığıyla ilk kez bu kadar yakın, ilk kez bu kadar ölümcül bir yüzleşmenin ortasında buluştular. Karanlık bir gecede şehrin ıssız bir köşesinde, sokak lambalarının solgun ve titreşen ışıkları altında karşı karşıya geldiklerinde, iki düşmanın gözlerinden fışkıran ateş bile havayı yakacak kadar keskindi. Emir'in dudaklarında o kibirli ve meydan okuyan alaycı gülümseme vardı. Sanki bu buluşmayı kendisi ayarlamış gibi bir özgüven taşıyor. Karan'a küçümseyici bakışlar fırlatıyordu. Öyle bir bakıştı ki içinde yılların kini, intikam arzusu ve aynı zamanda sanki kazanılmış bir zaferin keyfini süren gurur vardı. Karan ise Emir'e her zamankinden daha soğuk bakıyordu. Yüzü ifadesizdi ama gözlerinin derinliklerinde fırtınalar dönüyordu. Öyle ki tek bir kıvılcım o fırtınayı dev bir kasırgaya çevirmeye yetebilirdi. Ceylan ise ikisinin de haberi olmadan gölgelerin arasına saklanmış, nefes bile almaya cesaret edemeden onları izliyordu. Kalbi öyle hızlı çarpıyordu ki kendi kulaklarında bile o sesi duyuyor, içinden yalvarıyordu. Ne olur bir şey olmasın, ne olur bu buluşma kanla bitmesin diye. Ama kader onun duası için çoktan geç kalmıştı. Çünkü Karan'ın elinde tuttuğu tabanca gökyüzünde asılı duran karanlıktan bile daha ölümcüldü. Parmağı tetiğe öyle sıkı basıyordu ki adeta metalin bile canı yanıyordu. Dudaklarının arasından çıkan hırıltılı bir nefesle "Bugün hesap günü Emir" dediğinde sesi öylesine sertti ki sokaktaki taşlar bile bu söze tanıklık edip titredi. Emir ise bütün bu tehdidi alaycı bir oyun gibi görüp küçümseyerek "Hesap mı? Asıl hesap şimdi başlıyor Karan. Sen hala anlamadın değil mi? Bu şehirde kimse bana dokunamaz," dedi ve ardından kahkahası karanlıkta yankılandı. O kahkaha Ceylan'ın yüreğini delip geçti, boğazında düğümlenen çığlık dudaklarından çıkamadan gözleri doldu ve o anda zaman birden durdu. Çünkü bir kurşunun sesi geceyi yararak geçti. Öyle yankılandı ki sanki tüm şehir o sesi duydu. Emir'in bedeni sendeledi. Bir adım geri gitti. Gözlerindeki meydan okuma aniden kayboldu ve yavaşça yere yığıldı. Kanın sıcak kokusu havaya yayılmaya başladığında Ceylan dizlerinin bağı çözülmüş gibi yere çöküp elleriyle ağzını kapattı. Boğuk bir sesle "Hayır" diye inledi ama Karan duymadı bile çünkü o anda siren sesleri gecenin karanlığını yarıp geçti.
Yaklaşan polis arabalarının mavi kırmızı ışıkları sokak lambalarının solgun parıltısını bile bastırmıştı. Karan silahı yere bıraktı. Bileklerine kelepçeler vurulurken yüzünde pişmanlık izi yoktu. Gözlerinde sadece tek bir söz okunuyordu. Bu daha bitmedi. Emir ise yerde kanlar içinde kıvranırken bir şekilde hayatta kalmayı başardı. Çünkü Karan'ın kurşunu ölümcül bir noktaya isabet etmemişti. Belki bilinçaltında Karan hala onu öldürmek istememişti ya da kader böyle yazmıştı. Hastane koridorlarında yankılanan adımlar arasında Emir bilincini yitirmiş halde ameliyathaneye götürülürken kimse bilmiyordu ki bu saldırı sadece başlangıçtı. Birkaç saat sonra Emir gözlerini açtığında ilk yaptığı şey telefona uzanmak oldu. Titreyen parmaklarıyla Sema'nın numarasını çevirdi. Birkaç çalmadan sonra Sema'nın panikle karışık öfkeli sesi duyuldu. "Emir ne oldu? Karan seni vurdu mu? Yaşıyor musun?" diye bağırıyordu. Emir'in dudaklarından çıkan kelimeler öylesine sakindi ki Sema'nın kalbine buz gibi bir ürperti yaydı. "Planımız işe yaradı Sema. Herkes öldüğümü sanıyor. Bu demek oluyor ki artık elimizdeki parayı alıp bu lanetli şehirden gidebiliriz." Sema karşısında hala bu kadar soğukkanlı bir Emir bulunca önce şaşırdı ama kısa sürede şok yerini hırsa bıraktı. "Evet Emir, evet bunu yapacağız, hepsi bizim olacak, bizi durdurabilecek hiç kimse yok," dedi. Ama bilmediği şey Kudret Hanım'ın bütün bu konuşmayı dinliyor olduğuydu. Kudret elinde telefonla, gözlerinde intikamın alevleriyle oturduğu yerde adeta buzdan bir heykel gibiydi. Tek kelime etmeden ama zihninde milyonlarca plan kurarak "Sizi kendi silahınızla vuracağım," diye mırıldandı. Kudret için mesele sadece ihanet değildi. Mesele aile onuruydu. Mesele Ceylan'ın gözyaşlarıydı. Mesele Karan'ın masumiyetiydi. Bu yüzden ilk adımı Karan'ı hapisten çıkarmak olacaktı. Çünkü o olmadan Emir'e dokunmak mümkün değildi. Kudret bağlantılarını devreye sokarken rüşvetlerle, tehditlerle, baskılarla Karan'ı özgürlüğüne kavuşturmanın yolunu arıyordu. Ama bu kolay olmayacaktı. Çünkü Emir'in adamları her yerdeydi. Ceylan ise Karan'ı hapishanede görmeye gittiğinde gözlerinden süzülen yaşlar, parmaklıkların arkasındaki adama olan sevgisini, korkusunu ve çaresizliğini anlatıyordu. "Emir yaşıyor," dediğinde Karan'ın yüzündeki ifade bir anda değişti. Damarlarında kan dondu, yumruklarını sıktı. "Ne dedin sen?" diye hırladı. Ceylan gözyaşlarını silip devam etti. "Yaşıyor ve Sema ile kaçmayı planlıyorlar. Bütün parayı alıp seni yok etmek istiyorlar." Bu sözler Karan'ın ruhunda bir volkan gibi patladı. "Asla! Onlar kazanmadan ölürüm ama izin vermem."
Dedi. Sesi öyle derin ve kararlıydı ki Ceylan bile titredi. Kudret ise dışarıda Sema'nın her adımını takip ediyor. Onun planını öğrenmeye çalışıyordu ve sonunda öğrendi. Sema ve Emir paraları alıp şehirden kaçacaktı. Ama Kudret'in planı bambaşkaydı. Onları kendi kurdukları tuzakta boğacaktı. Bu sırada Karan bir şekilde hapisten çıkmayı başardı. Artık tek bir amacı vardı: Emir'i bulmak ve bu kez kurşunların gerçekten işini bitirmesini sağlamak. Şehirde bir av başlamıştı ama bu avın sonunda kim hayatta kalacak, kim toprağa düşecek, işte onu kimse bilmiyordu. Karan hapishanenin soğuk duvarları arasında günlerdir kendi kendine ettiği yeminleri tekrar edip duruyordu. Parmaklıkların ardında geçen her saniye Emir'in ve Sema'nın nefes almaya devam ettiği bir dünya anlamına geliyordu. Ve bu Karan için kabul edilemezdi. Zihninde sürekli aynı sahne dönüyordu. Emir'in yüzündeki o alaycı gülümseme. Sanki sen bana dokunamazsın diyen o bakışlar. O bakışları söndürmeden ölmek Karan için seçenek bile değildi. Demir karyolaya oturmuş, avuçlarındaki nasırlaşmış deriye bakarken içinden "Çıkacağım buradan, ne pahasına olursa olsun çıkacağım ve o gün Emir için son olacak" diye fısıldadı. Sesi yankılanmadı ama hücredeki hava bile bu sözlerden ürkmüştü. İşte tam o sırada demir kapı gıcırdayarak açıldı ve içeri giren gardiyanın yüzünde alışılmış bir ifade yoktu. Bu sıradan bir ziyaret değildi. Gardiyan kısa bir bakış atıp "Karan hazırlan, çıkıyorsun" dediğinde Karan'ın gözlerinde beliren şaşkınlık saniyeler içinde yerini kararlılığa bıraktı. Arkada Kudret'in gölgesi vardı. Karan bunu biliyordu çünkü bu çıkış yasal yollardan olmamıştı. Bu çıkış bir bedel karşılığında gerçekleşmişti ve Kudret Hanım o bedeli ödemekten çekinmemişti. Dışarı çıktığında yüzüne çarpan soğuk rüzgar bile ona özgürlükten fazlasını hatırlatıyordu. Bu rüzgar intikamın kokusunu taşıyordu. Şehrin sokaklarında yürürken her köşe başı Emir'in gölgesiyle doluydu. Her tabela Sema'nın adını fısıldıyordu sanki ama Karan'ın zihninde tek bir hedef vardı. Emir'i bulmak ve bu kez kurşunların gerçekten işini bitirmesini sağlamak. Aynı anda Kudret Hanım konağın en karanlık odasında oturmuş, önündeki masaya yayılmış, belgeleri, fotoğrafları inceliyordu. Sema'nın hangi gün hangi otele gittiği, hangi kuyumcudan alışveriş yaptığı, hangi çanta dükkanında fazla kaldığı bile tek tek yazılmıştı. Çünkü Kudret için en küçük ayrıntı bile bir silah olabilirdi. Sema Emir'le kaçış planı yaparken aslında her adımında Kudret'in gözleri üzerindeydi. Ama bundan haberi yoktu. Sema aynanın karşısında kendini süzerken bir daha asla fakirliğe dönmeyeceğim, bu hayatı hak ediyorum Diye fısıldıyordu. Ama içindeki huzursuzluk, Emir'in yaralı halde ona verdiği güvenceye rağmen dinmemişti çünkü Sema biliyordu. Emir'in sevgisi bile paradan güçlü değildi. Yarın para biterse Emir de bitecekti. Emir ise hastane odasında kendine gelir gelmez kaçış planını hızlandırmıştı. Gece yarısı hastaneden sessizce çıkmak için hemşireleri rüşvetle susturmuş, sahte belgeler ayarlamıştı. Artık polisler onun öldüğünü sanıyor, şehirde Emir öldü dedikodusu dolaşıyordu ama o gölgelerden çıkıp en büyük planını tamamlamanın peşindeydi. Bu sırada Ceylan konağın geniş salonunda oturmuş, elleri titreyerek telefonuna bakıyor. Karan'dan gelecek bir haber bekliyordu. Kalbi öyle hızlı atıyordu ki her titreşimde yüreği ağzına geliyordu. Karan'ı düşünüyordu. Onun öfkesini, gözlerindeki karanlığı. Bu yola girerse geri dönüşü olmaz, diye fısıldadı kendi kendine ama sonra başını kaldırıp gözyaşlarını sildi çünkü biliyordu ki Karan'ı durdurmak mümkün değildi. Kudret Hanım yanına geldiğinde sesi buz gibiydi. Karan çıktı, artık sıra bizde, dediğinde Ceylan'ın içi ürperdi. Ne yapmayı düşünüyorsunuz, diye sordu. Kudret'in gözlerinde bir anlığına yanan ateş cevaptan daha korkutucuydu. Onları kendi planlarıyla boğacağız, paralarını da hayatlarını da alacağız, dedi. Her kelime bıçak gibi havada asılı kaldı. Aynı saatlerde Emir şehrin en karanlık otellerinden birinde Sema ile buluşmuştu. Odada bavullar, çantalar, paralar, mücevherlerle dolu kutular vardı. Sema ellerini paraların üzerinde gezdirirken gözlerinde açgözlü bir parıltı belirdi. Bunlarla yeni bir hayat kuracağız Emir, kimse bize ulaşamayacak, dedi. Ama Emir'in yüzündeki ifade farklıydı. Derin bir sessizlik vardı bakışlarında. Sonra başını kaldırıp Sema'ya baktı. Hiç kimse mi? Dedi. Sesi soğuktu. Sema bu sorunun altında gizli bir kuşku sezdi. Ama cevap vermedi. Emir cebinden telefonunu çıkarıp bir numara çevirdi. Her şey hazır, yarın gece limandayız, dediğinde Kudret'in adamlarından biri çoktan bu konuşmayı dinlemişti bile. Kudret konağın loş ışıkları altında oturduğu koltukta telefon ekranına düşen bilgiye baktı. Dudaklarının kenarı yukarı kıvrıldı. Bu bir gülümseme değil, ölüm imzasıydı. Limanda olacaklar demek güzel, onları kendi cehennemlerinde bekleyeceğiz, dedi. Sesi şeytani bir sakinlikle çıkmıştı. O gece şehirde fırtına kopuyordu. Rüzgar dal.